Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Ayşegül Saraç. Bu videomda Almanya'ya geldikten sonra Blue Card başvuru formunun nasıl doldurulacağını anlatacağım. Bildiğiniz gibi Türkiye'deyken almış olduğunuz Blue Card çalışma vizesi en fazla altı aylıktır. Bu süre bitmeden önce Almanya'ya geldiğinizde bulunduğunuz bölgedeki göçmenlik dairesinden size geçici oturum hakkı veren Blue Card'ı almanız gerekiyor olacaktır. Ve bu da yine Türkiye'deki konsoloslukla görüşmeden önce yaptığınız gibi hazırlamanız gereken evraklar, doldurmanız gereken formlar vardır. Buradaki başvuruda doldurulan evrak Türkiye'dekinin aksine tamamen Almancadır. Türkiye'de en azından bir Türkçe desteği de vardı. Buradaki formda Türkçe desteği de yok. Tamamen Almanca. Biz bu formu doldururken biraz zorlanmıştık. Bize destek veren danışmanlık şirketimiz vardı zaten, Mustafa'nın işvereninin bize yönlendirdiği. Onun sayesinde kolayca doldurabildik, doldurduk, kontrol ettirdik, yanlışlarımızı belirledik, tekrar düzelttik falan. O yüzden ihtiyacınız olacağını düşünerek bu formu nasıl doldurduğumuzla ilgili bir video hazırlamak istedim. Videoyu zaten formu ekran görüntüsü yansıtarak size anlatacağım. Bu arada Almancam eh işte statüsünde bile <laughs> olmadığı için size şuradaki kısma bunu yazmanız gerekiyor, şuradaki kısma bunu yazmanız gerekiyor diye açıklayacağım. Telaffuz edemeyeceğim çünkü. O yüzden şimdiden kusura bakmayın lütfen. Hadi buyurun başlayalım.
Evet arkadaşlar, doldurulması gereken form bu. Oturma izni başvurusu diye geçiyor. Ekranda gördüğünüz form taranmış bir form olduğu için yazılar birbirine girmiş durumda. O yüzden aslında siyah olan bu yazdığımız ve işaretlediğimiz yerleri sizin daha kolay anlamanız açısından ben kırmızıya çevirdim. Ama normalde bu şekilde bilgisayar ortamında siyahla bütün bilgileri yazıp imzanızı ekleyip gönderebilirsiniz. Biz bu şekilde yapmıştık. Videonun başında da söylediğim gibi maddeleri telaffuz etmeyeceğim Almancam yeterli olmadığı için. Ama zaten kırmızı ile işaretli ve yazılı yerleri görüyor olacaksınız. İşaretli olmayan yerler bizim için uygun olmayan yerlerdi. Ama siz yine bir Google Translate ile çevirip işaretlemeniz gerekip gerekmediğine karar verebilirsiniz. Öncelikle ilk madde kalma nedeni. İş için mi, ailevi sebeplerden mi, politik sebeplerden mi, eğitim mi diye soruyor. Bu ikinci madde işle ilgili olan maddedir. Bunu işaretledik. Bir sonraki maddede bölgeye girişinizle ilgili bilgiler soruyor.
Birinci madde vizeyle giriş yaptığınız, ikinci madde de doğumdan itibaren zaten orada olduğunuzla ilgili bir madde. Buradaki tarih, ülkeye giriş yaptığınız tarih, buradaki tarihte vizenizin bittiği tarihtir. Sonraki sayfada sizin ve ailenizin bilgileri isteniyor. Başvuru sahibinin, yani formu dolduran kişinin soy ismi, varsa ilk soyadı, adı, doğum tarihi. Bu arada ben bütün tarihleri standart yaptım. Lütfen kafanız karışmasın burada. Doğum yeri, ilçesi yazıyorsa ilçesiyle de birlikte. Cinsiyeti, erkek, kadın, boyu, göz rengi, uyruğu. Medeni hali, evli, bekar, nişanlı biriyle yaşıyor. İkinci madde evli olan ve ne zamandan beri burada evliliğinizin, nişanlınızın, beraber yaşamanızın tarihi. Sonraki maddede de eşle ilgili bilgiler isteniyor. Soy ismi, ilk soy ismi, adı, doğum tarihi, doğum yeri, uyruğu ve adresi. Adres için, buradaki adres için danışmanımız bize Türkiye'deki son adresimizi yazmamızı söylemişti. O yüzden biz Türkiye'deki açık adresimizi yazdık ama ben güvenlik amacıyla detayları kaldırdım tabii. Hala burada mı yaşıyor diye soruyor burada. Hayır işaretledik. Ve sonra çocukla ilgili bilgiler isteniyor. Soy ismi, adı, kız mı erkek mi, doğum tarihi, uyruğu ve şu anda nerede ikamet ettiği. Yine formu dolduran kişinin anne ve babasına ait bilgiler, ilk soy ismi, soy ismi, varsa ilk soy ismi, baba adı, soyadı, annenin ilk soyadı, annenin adı. Hangi belgeyle gel- geldiğinizle ilgili bilgi, pasaport, hangi ülkenin verdiği, Türkiye, pasaport numaranız, pasaportun veriliş ve bitiş süresi. Şu iki madde başvuru yapan, yani formu dolduran kişinin anne ya da babaya kayıtlılık durumu ile ilgili bilgiler aslında. Sizin de böyle bir durumunuzun olduğunu zannetmiyorum. Şuradaki madde iade durumu ile ilgili, yani daha önce bir iadeniz var mı bu işlemi yaparken gibi bir şey sanıyorum. on dokuzuncu madde önceki adresler, yani Almanya'da daha önceki evlerinizin adresleriyle ilgili. Biz zaten geldiğimizde ilk defa oturduğumuz yerde hala devam ediyor olduğumuz için, kalıyor olduğumuz için hayır dedik. Eğer evetse de burada belirtiyor olacaktınız sanıyorum. yirminci madde Almanya'da ikamet ettiğiniz yerin açık adresi ve posta kodu da tabii ki. Ne zamandan beri oturuyor olduğunuz. Ben burayı <laughs> kırmızı yapmayı atlamışım arkadaşlar.
Burada da bir tarih var yani. yirmi birinci madde bu dairede ailenizle birlikte mi yaşıyorsunuz diye soruyor ve kimlerin olduğunu soruyor. Eşim ve oğlum. yirmi ikinci madde çalışıyor musun? Geçimini nasıl sağlıyorsun diye soruyor. Evet, çalışıyorum. Ve geçimi çalışarak yaptığınızı belirtmek için aylık maaşınızı yazıyorsunuz. Burada da bir işaret var arkadaşlar. Ben bunu da yine üzgünüm kırmızı yapmayı atlamışım. Burada sorduğu şey sosyal yardım alıyor musunuz? Biz sosyal bir yardım almadığımız için hayır işaretledik. yirmi üçüncü madde Almanya'da geçerli bir sağlık sigortanızın olup olmadığı. Bu zaten zorunlu bir şey, olması gerekiyor. Yoksa da edilmesi gerekiyor. Evet ve firmasının ismi. Çünkü farklı sağlık sigorta firmaları var. Hangisiyle çalışmaya başladıysanız onun ismini yazmanız gerekiyor. yirmi dördüncü madde iş ve eğitiminizle ilgili bilgi. Burada mezuniyet dereceniz ve bölümünüz. Burada da yaptığınız meslek. yirmi beşinci madde bizimle ilgili değildi ama sanıyorum eğitimlerle, kurslarla ilgili bir durumunuz varsa belirtmeniz gerekiyor. Yani geldiğinizde eğitim alacak mısınız gibi şeyler olabilir belki. Çok emin değilim. yirmi altıncı madde iş yerinizle ilgili bilgiler. İş yerinizin adı, adresi, telefonu. yirmi yedinci madde oturduğunuz evle ilgili kaç metrekare olduğunu yazıyorsunuz. yirmi sekizinci madde Almanca biliyor musunuz diye soruyor. Biz bilmiyorduk. Hayır dedik. yirmi dokuzuncu maddeyle ilgili bir bilgim yok maalesef. otuzuncu madde adliye sicil kaydı veya cezanız var mı? Hayır dedik. Tabii siz evetse evet deyip işte buraya nedenlerini yazmanız gerekiyor olacak. otuz birinci madde devam eden soruşturmanız var mı? otuz ikinci madde daha önce sınır dışı edildiniz mi? Ve burada da bunları biliyorum, kabul ediyorum gibi maddeler detaylı olarak Google Translate ile çevirip bakabilirsiniz. Buraya fotoğrafınız gelecek ama siz yapıştırmıyorsunuz. Fotoğrafınızı zaten görüşmeye gittiğinizde veriyorsunuz. Yetkililer yapıştırıyor, biz yapıştırmamıştık. Bu madde ülkedeki talep ettiğiniz oturum izni süresiyle alakalı. Günlük mü, aylık mı, yıllık mı talep ediyorsunuz? Biz ne kadar yazmamız gerektiğini bilmiyorduk ve bunu danışmanımıza sorduk. O da dört yıl yazmamız gerektiğini söylemişti. Buraya açık adresinizi, posta kodunuzu, mail adres ve telefon numaranızı, bulunduğunuz yeri, şehri yani, formu doldurduğunuz tarihi ve <laughs> burada da anlayacağınız üzere kapattık, imzanızın olması gerekiyor.
Form doldurma bu şekilde. Umarım işinize yarar.
Evet arkadaşlar, formun dolduruluş şekli bu şekildeydi. Umarım sizin için faydalı olacaktır. Eğer konuyla ilgili sormak istedikleriniz varsa veya formda yanlış anlattığımı düşündüğünüz şeyler varsa yorum olarak aşağıya bırakabilirsiniz. Diğer arkadaşlar da en azından yorumlarınızı görüp neyi düzeltmesi gerektiğini bilirler. Veya yaptığınız yorum sayesinde kafalarına takılan şeyleri başka kullanıcılar fark edebilir. Sizin de başkalarına faydanız dokunmuş olur. Eğer videomu faydalı bulduysanız beğenmeyi lütfen unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.